Köprüyü geçince bir ses ver tüfek eski acil hazır bekler harbe giden de var gelmez haber kalbe giden damar ipinizi çeker adanalı bak bu baskaza derttir bela başımda çok fazla arabamda teyp çalar son ses müzik bu ritim ettirir pes amirim hadi siz de gelin katılın bize gelirsem oraya kafanı kırmaya merak ediyorum sonra nereye kaçacaksın acaba? <laughs> Yok koçum ben böyleyim. Siz bakın dalgansınız. İyi de amirim siz orada ayrı <laughs> durursanız çok göze batarsınız. Çete geldiğinde sizin polis olduğunuzu anlayabilir. Ulan görev vurun ha maskara olduk gittik arkadaş ya. Maymun şebeğine döndük ya. Sizi çok açtı amirim. Öyle demeyin mi amirim. Canım. Yakıştı size bu imaj. Bayağı bir genç gösterdiniz yani. Böyle aslanlı kolyeler falan. <gülüyor> <gülüyor> Öyle mi? Hı. Ben de senin hemen burada beynini kırayım. Parmağımı bıngıldağından içeriye sokayım ister misin? Senin de cesedin bayağı genç göstersin ister misin? <laughs> Aa, geliyorlar komiserim. Bunlar mı tek? Evet evet bunlar. Ee, hadi biz o zaman şartıya devam edelim de kullandırmayalım şerefsizleri. Ya nasıl öldürdünüz bunu? O anda içinizden ne geçiyorsa, ne isyan ediyorsanız, neye kızdıysanız onu söylüyorsunuz Amirim. Anladım. Ya bu bizim geleneksel aşık atışmalarımız gibi bir şey yani. Aynen Amirim. Tamam o zaman canım. Ya bu benim en iyi bildiğim şeydir bu atışma. Ben gençliğimde Elimde bağlamayla azaltışmamış. Burası İstanbul ama memleket Bizde bir tek şarkıyı söylerken müziğin ritmine göre yaylanmanız gerekiyor amirim. Aynen öyle Bütün Peşimde yine bir adamla burası İstanbul ama memleket adana Bütün başına dert olur, bütün suçlara sert olur eyvah. Peşimde yine bir adamla burası İstanbul ama memleket adana Amin Bravo yani süper gidiyor. ...gallan adamı kabul! Kralı galimin en hası bro, bro. siyah! Cünübünü böyle yaparız yekten! Fazla da zırvalama kırarım beynini hepten! Şampiyon!